Bugüne kadar madem sizin Kandil'e sözünüz geçiyordu, madem ki İmralı'ya sözünüz geçiyordu da bu kadar şehit verilirken, bu kadar bilmem ne edilirken siz zevk mi alıyordunuz? Siz Kandil'e gideceğinize şehit analarına gidin. Uyanan yüreklere, o ateş düşen ocaklara gidin. Devlet Bahçeli ben İmralı'ya giderim derken doğrudur. Gitmesi de lazım. Zaten Abdullah Öcalan Devlet Bahçeli'nin halasının oğlu. Kan bağı var. Bundan 3-5 ay önce, birkaç yıl önce şerefli ülkücüler, namuslu milliyetçiler PKK ile yan yana gelmez, ağızlarına bile almaz bunları derken acaba ne hangi lafı kastederek bunu konuşmuştur? Bugün şerefli milliyetçiler derken çakma ülkücülerle, çakma MHP'lilerle o şerefli MHP'lileri ayırt edilmiş mi? O zaman şöyle yapsınlar. Bayramda Kandil'de namazlarını kılsınlar. Bayram namazını Kandil'de kılsınlar. Bayramlaşmayı da İmralı'da yapsınlar. Başka ne olabilir? Bize eskiden ya kurtçu derlerdi ya Türkeşçi derlerdi. Bununla da övünürdük, gurur duyardık. Bugünkü ülkücülerin düşünebilen düşünsün. Zaten Milliyetçi Hareket Partisi'nin Devlet Bahçeli başka taraftan getirilmiştir. Niçin AK Parti'yi ya da Sayın Erdoğan'ı bir daha Cumhurbaşkanı seçmek için her türlü yola başvuruluyorsa neden Milliyetçi Hareket Partisi'ni iktidara taşımamıştır? Bunu soralım. Kandil'le ya da İmralı'yla ne alakası var? Memleket satılmış. İmralı'ya gitsen olur, git.